Herkese merhabalar. Çok zor günlerden geçiyoruz. Öncelikle herkese başsağlığı, geride kalanlara ve bizlere sabırlar diliyorum. Henüz acımız çok taze. Ancak geride kalanların bir nebze yaralarını sarabilmek ve onlara destek olabilmek adına birkaç hukuki bilgilendirmelerde bulunacağım. 22 Şubat 2023 tarihli çıkan kararname ile birlikte işverenlere fesih yasağı getirilmiştir. Bu fesih yasağı ile birlikte işverenler deprem sonrasında zarar gören kişileri işten çıkaramayacaklardır. Sadece belli başlı haller dışında belli başlı haller kapsamında işten çıkarabileceklerdir. Bunlar iş sözleşmesinin belirli süreli olması, İş Kanunu 25. maddesinin 2. fıkrası gereği ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı haller ve işin yapımının durması hallerinde işveren işçilerin iş akitlerini feshedebilecektir. Ancak bu haller dışında işverenlere fesih yasağı getirilmiştir. Deprem sonrasında iş yerlerinde zararlar meydana gelmiştir ve işçiler bu iş yerlerinde çalışmak zorunda değildir. Dolayısıyla işverenlerin işçileri ve iş yerini korumakla yükümlü olduğunu düşünürsek işçilerin hasarlı binalarda çalışma zorunluluğu bulunmamaktadır. Deprem sırasında işçinin iş yerinde çalışıyor olması ve bu sebeple yaralanması yahut ölüm nedeni durumlarında bu durum iş kazası olarak sayılmaktadır. Dolayısıyla depremden etkilenen kişiler yahut geride kalanları iş kazası sebebiyle işverenlere dava açabilecektir. Deprem sonrasında yaşanan ölüm sebepleriyle birlikte ölüm tazminatı da gündeme gelmiştir. Ölüm sebebiyle işçinin sağ kalan eşine yahut ergin olmayan çocuklarına, bunlar yoksa bakmakla yükümlü olduğu kişilere bir ay, 5 yıldan sonraki kısımlar için, yani 5 yıldan fazla çalışan işçiler için de 2 ay ücret ödemekle yükümlüdür işveren. Buna ölüm tazminatı denmektedir. Vefat eden kişinin mirasçıları yasal mirasçı olduklarını noterden yahut sulh hukuk mahkemesinden alacakları veraset ilamı ile birlikte kanıtlayarak işverenden işçinin ücrete ilişkin haklarını talep edebilirler. Bunlar kıdem tazminatı, yıllık izin yahut diğer işçilik alacaklarıyla alakalıdır.